Evet, Hayri ısınsın. Furkan gaza gelsin. Ondan sonra beraber gelecekler. Hadi Furkan, hadi, hadi. Bekleme Furkan, Hayri'ye yardım et, hadi. Alkış yok mu alkış? Bakın adam 3 günde araba yapıyor size. Alkış yok mu? Alkış yok mu? Hayri Değer sizin için yapıyor arkadaşlar. 3 günde yaptığı aracı sizin için yapıyor. 1 yaptı, 2 yaptı, 3 yaptı vites olarak. Hayri bir saniye ya. Bir insene arabadan bir görsünler seni. Lütfen ya. Rica ediyorum bak. 2, 3. Evet, bitir 3'ü 4'e gir. 4, 5'e attı. 5, 5, 5. 5. vites. Evet, çok güzel. Hayri tampon gruptan ayrıldı, haberin olsun. Tampon gruptan ayrıldı, bekle. Hayri lütfen bir aracını soğuttuktan sonra bir in aracından. Soğut aracını, soğut.
Ağzıma lastik parçası girdi. Ağzıma lastik parçası girdi. Ağzıma lastik
Hayri Değer, lütfen şuraya gel Hayri ya. Rica ediyorum bak. Şurada bir dur. Bir dur Hayri, bir dur. Bir in Hayri aşağıya, bir görsünler seni ya. Nasıl mücadele veriyor bu adam bir görsünler. Bakın bakın, Hayri'ye bir bakın. Bir Halim bir açın, bir açın bir Hayri'yi bir görsünler. Bir açın şöyle Halim. Bakın Hayri'nin cüssesine bir bakın. 3 günde motor toplayan adamın cüssesine bir bakın. Evet, alkışlar Hayri Değer için. Evet, Hayri'nin piste bıraktığı lastikleri, parçaları, tampon parçalarını falan temizliyor arkadaşlar.